Şefik Uğurlu'nun sorusuyla devam edelim. Yıl içinde aldığımız ücretsiz izinler yıllık izinden düşer mi?
Güzel bir soru çünkü bu konuda iş yerleri bazen işverenler ya da insan kaynakları birimleri hata yapabiliyorlar. Yıllık ücretli izin hakkı kanunla gelmiş bir hak. Dolayısıyla işveren tarafından yıl içerisinde bazen ücretsiz izinler verilebiliyor. Ücretli izin de verilebiliyor. Hastalık izni veriliyor, mazeret izni veriliyor. Sağlık sebebiyle çalışan izin alabiliyor işverenden. Ama ne olursa olsun bu verilmiş olan diğer izinler yıllık ücretli izin hakkından mahsup edilemez. <clears throat> Yani yıllık ücretli izin hakkından düşemez. Dolayısıyla yıllık ücretli izin hakkı ayrı, bunlar ayrı bir şekilde değerlendirilmek durumundadır.
Evet, Selim Sarıca şöyle bir soru soruyor. İş yerimizde sağlık rapor alımlarında rapor parası nasıl ödenir?
Bu da yine bizim çalışma yaşamımızın son dönemdeki önemli konularından birisi Benel. Çünkü iş yerlerinde bazen iş yerleri, işverenler sık sık rapor alımından şikayetçi durumdalar. İşte üretimin sürekli, hizmetin devamlılığı bağlamında bunun engel teşkil ettiğini söylüyorlar. Ama burada bir usul var. O da şu: hastalık raporlarında, sağlık raporlarında 3 günden az olan raporlar için herhangi bir ödeme yapılmaz. 3 gün ve üzerindeki sağlık raporlarında ise bu sefer Sosyal Güvenlik Kurumu devreye girer ve orada da bizim geçici iş göremezlik ödeneği dediğimiz ödenek ödenmeye başlanır. Ama biraz önce de ifade ettiğim gibi bir günlük, iki günlük raporlar için işverenin SGK'ya bildirimde bulunma zorunluluğu dahi yoktur. Burada bir başka husus daha var, o da çok önemli. Şimdi biz ücret ödenmesi bağlamında işte günlük ücret olabilir, saatlik ücret olabilir, aylık ücret olabilir. Biz aylık ücrete de maktu aylık diyoruz. Yani şimdi bazı yıllar Şubat ayı 27-28 gün çekiyor. Bazı aylar işte Mart ayında olduğu gibi 31 gün oluyor. Ama her ne olursa olsun siz aylığınızı 30 gün üzerinden alıyorsanız, 30 günlük ücret üzerinden alıyorsanız bu maktu aylıktır. Maktu aylık uygulanan iş yerlerinde de bazen iş yerleri bu bir günlük, iki günlük raporların O güne ait tutarlarını, ücret tutarlarını işverenler çalışanın ücretinden kesiyorlar. Bunun kesilmemesi gerekiyor. Çünkü kesilirse bu sefer eksik bildirimde bulunmuş olacaklar SGK'ya. Ayrıca bu bir denetimde ortaya çıkmış olursa da bunun idari para cezaları var. Dolayısıyla o bir günlük, iki günlük raporların parasının maktu aylık olan ücret ödemelerinde kesilmemesi gerektiğinde burada bir not olarak ifade edelim. Çünkü bununla da çok sık karşılaşıyoruz uygulamada.
Evet.